Hayırlı akşamlar.
Kovalasın tavşanlar.
Evet. Akşam yemeğine geldik.
Sadece bir bölümünü mü?
Hepsini işte komple.
Hadi canım.
Evet.
Kaç kişiyiz hocam?
Biz kendimiz üçüz.
Hocam böyle yapalım. Deniz levreği verelim ortaya. Sizin için. 1 kilo 300 gram.
Ne kadar o?
240 lira.
Tamam.
Deniz çuprası da aynı zaten. 1 kilo.
Peki hangisini tavsiye edersin?
Hı? Valla ben deniz levreği ben tercih ederim ama tavsiye ederim.
Hangisini tavsiye edersin? Levrek.
Çupra.
Tamam, çupra olsun.
Çupra.
Ha, ama güzel pişmiş olsun.
Ortaya mı yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Hocam porsiyon oluyor onlar. Küçük oluyor çupra.
Ha tamam.
Tamam.
Normal çupralar yani.
Tamam, porsiyon olsun.
3 tane değil mi?
Çupra bir de balık yiyorsun değil mi?
Ne balığı?
Çupra dedik.
Çupra.
Çupra çupra. Hı hı.
Normal levrek de var yani bilginiz olsun yani. Normal levrek de var.
Levrek mi?
Levrek ben
Levrek.
O da balık.
beğenmiyorum onu.
O da balık yani.
Hı hı.
Ha ben tamam çupra olsun.
Çuprayı.
Ben çupra da seviyorum.
Çupra. 3 tane çupra yapıyorum.
Çupra bir de ortaya bir salata.
Ha.
Olur.
Sen ha canım benim nasıl istiyorsan.
Yo yo ben hepsinden seviyorum. Ben hiç fark etmez.
O zaman böyle yapalım. Mevsim salatası yapalım. Sadece yeşillik.
Olur ha aynen.
Tamam.
Tamam.
Peynir olmasın ama içinde.
Yok peynir atmayacağım.
Tamam.
Salata değil mi abi? Afiyet olsun.
Teşekkürler. O balık şarap ne güzel gider. <laughs> Salatamız da geldi. Şimdi böyle kısa kısa çektim buradan.
Siyahtan vazgeçtin galiba.
Yo yo çek al al çekiyorum ben. Afiyet olsun.
Kanalı var. Ondan sonra bayağı şey var takipçisi. Onun için şey, geldi burada çekimler falan yapıyor.
Çok güzel afiyet olsun.
Buyurun.
Bu ne balığı acaba?
Levrek.
Ha, bayağı büyükmüş ha.
Biz çupra aldık. Levrek tabii büyük.
Ben de tam tersini söylüyordum şu anda oldum ya.
Yukarıda çekmiştin ya onlardan büyüklerinden herhalde.
Ha, anladım. Benim kadar boyu var bunun neredeyse. <laughs>
Palamut değil mi şu an?
Yok.
Ne geldi bak. <laughs> Seni arıyor.
Gel gel buraya gel, buraya buraya. Gel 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 gel. Gel aşkım, gel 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 gel. Hoş buldum, hoş buldum. Hoş buldum. Hoş buldum. Ay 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 ay. Özlemiş mi annesine? Ay ay ay. Anam, onu özlediniz mi siz beni? Siz beni özlediniz mi? Ay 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 ay. Uş, uş, uş. Balsınız siz. Bal, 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 bal. Ay nasıl öpüyor hep yüzümü gözümü. Bak bak. Oy oy lokumum. Bal oğlum benim, bal oğlum benim. Ama sakın hırlaşmayın ha. Uş, uş. Ay yavrum, yavrum. Yavrularım benim. Lord nerede? Ana o hep açtın kız. Dur frikik vermeyelim kız. Şş, tamam, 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 tamam. Artık buradayım. Artık gitmeyeceğim bir yere. Buradayım. Buradayım anne. Ay yavrum benim. Anne şunu al şunu. Şunu, şunu, şunu. Şunu, şunu, şunu.
Kokoş. Mokoş.
Güzel kızım benim. Güzel aşkım benim. Güzel.
Neredesin kız sen diyor.
Uş. Ay yavrum benim, yavrum benim. Hadi kalk. Kalk hadi kalk. Kalk hadi aşkım kalk. Hiç izin vermiyor vallahi ona. <laughs> Lord nerede? Lord, Lord. Ha? Hıyar Lord nerede? Aşkım benim, güzel kızım benim. Sen niye gelmedin? Mutlu'ya dedim ki, sen dedim bu kuşumu niye getirmedin benim dedim ya dedi. O da beni kandırdı arabada ya dedi. Vallahi ben de inandım. Ay şimdi bak bak bak. Onu. Anne. Anne. Uş. Uş. Annesini özlemiş. Annesi de onları özlemiş. Hele. Uş. Uş. Oy, oy, oy. Oy, oy, güzel kızım benim. Güzel oğlum benim. Yavrularım benim. Ballarım benim. Oy yerim ben sizi, yerim, yerim, yerim. Kurban olurum sizi yaradana, kurban. Kurban olurum ben sizi yaradana. Çok tatlısınız siz, çok tatlısınız siz, çok tatlısınız. <laughs> Ay çok tatlı bunlar, çok tatlı, çok, çok, çok. Hoş. <coughs>
Lord hani.
Lord yok.
Ay.
Gel.
Çocuk gibiler ya vallahi.
Ay.
Vay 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 vay. Evet, şimdi bahçede bir kahve keyfi yapalım. Ay özlemişim evimi de ya. Vallahi çok güzel olmuş çiçeklerim. Bunları da gelirken aldım Bengovil. Pembenin yanına dikeceğim inşallah. Heh, küpeli de aldım. Şöyle. Dur bebeğim. Çok güzel. Kırmızı ve mor. Bu da pembe ve mor. Çok harika.
Evet gençler.
Bu da kırmızı. Kıpkırmızı. Çok güzel. Harika.
Bak mokablanın sinirleniyor.
<laughs> Şöyle yakından gösteriyorum. Bakın bu kırmızı dışı, bu pembe. Bilmiyorum videoda ne kadar güzel ayrıntılı çıkıyor. Emme. Musticim de kendine kum torbası almış. Spor yapacaklar. Ha.
Zincirlerimizi kırıyoruz.
<laughs> Heh. Kahvemize geçelim.
Anne.
Ne yavrum?
Top gitti ama alacağım.
He, oldu. Bak takılıymış.
Mokayla alacağım.
Ha.
Moka da şey yapıyor yani.
Semih ya bir tatlı kaşığı al gel paşam ya. Hadi yavrum. Ellerimizi yıkadık. Yan yana güzel durdular çiçekler. İkisini oraya dikeceğim işte. Hı. Mehmet Efendi ile keyif yapacağız. Musti şekersiz içiyor. Aa, şekerli içiyor. Ben şekersiz içiyorum.
Aa, Muko içeri girmiş. Gel aşkım, gel yavrum, gel çocuğum, gel. Gel bebeğim, gel. Gel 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 gel. Ay <laughs> ayağına bastı.
Mokoş gel. Gel kız gel. Moka. Moka. Moka.
Bu şekerliydi değil mi?
Hayırlı.
Hadi yap kızım bakalım. Hadi yap Mehmet Efendi'nin gönlünü. Hadi yavrum. Heh. Heh.
Moka. Gel.
Mukuşum.
Gel kız. Gel.
Kokuşum.
Gel. Mokoş gel.
Güzel kızım benim.
Mokoş gel. Mokoş gel.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Heh. <laughs> Kız yaramaz yaramaz yaramaz.
Bir şey yaptığından da değil öyle.
Ha.
Gel kız. Gel kız.
Aynen öyle. Bebeğim hırka giy üstüne bak, terlisin.
Gel.
Kim ya?
Gel.
He canım. Telefonunu bulamadın. Arabada mı bıraktın?
Bakayım.
Hadi bak ama sırtına bir şey giy çocuğum.
Hadi.
Tamam bir dakika.
Heh.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi yavrum. <laughs> Mehmet Efendi'yi mutlu edelim yavrum.
O da bize etsin.
Evet.
Sermet Sultan.
Evet.
Tatilin nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Harika.
Ben de bir tane kahve tabağını kırdım.
Durdurmuş anne diyor. Sana bir şey diyeceğim. Kızma da diyor. Ne oldu dedim. Vallahi diyor kahve tabağını kırdım diyor. E kırılsın dedim. Sana bir şey olmasın dedim ben de. Yine de detaylı bilgi veriyor. Yok diyor onu tuttum öbürü kaydı da etti de.
Düşüyordu, geri ittim. Fincanla tabakları aldım, bir baktım arkamdan cangır cungur etti. Tam da mor rengi kırıldı. Kaçacak güzeldi.
Al canım. Al.
Ay.
Al çocuğum. Hı.
Kokoş.
Senin nasıl geçti bensiz bebeğim?
İyiydi işte. Akşamları beraber yattık dört kişi.
He.
Ben yerde yattım yine. <laughs> Onlar yataklarda yattı.
Ay.
Evet.
Allah'ım ya Ay. Buradan tekrar teşekkür ediyorum Nilcan'ıma. Çok güzel ağırladı gerçekten.
Evet, çok güzel insan gerçekten.
Evet.
Gümüşten Nil'le.
Aynen öyle. Çok ince fikirli kesinlikle.
Gel. Gel. Gel.
Güzel insanlar hep olsun hayatımızda.
Yapacağım mı?
Güzel yürekli insanlar. Gerçekten hakları ödenmez. Ben de onu burada güzel ağırlayacağım inşallah elimden geldiğince. Oh be. Evet. Çok güzel. Hemen 2 günde bile değişmiş ortalık. Yapraklar daha çok büyümüş.
Evet. Dün akşama doğru hava açtı burada.
Evet.
Sonra bugün güneşliydi ama serin, yine biraz soğuk.
Serin. Ben montla oturuyorsam bilin ki serin yani.
Evet.
Rahatsız edici bir soğuk var yani. Ama montla iyi.
Evet.
Çıkarsam oturamam tabii ki. Öyle. Daha eve hiç girmedim inanın ki.
Ben de girmem.
<laughs> O kadar yani. He, yerim ben seni. Sen öyle bırakmazsın.
Kendi duruyor. Ben bir şey bırakmadım zaten. <laughs> Bıraksaydım öyle olmazdı. Evet.
Evet. Evet, kahvemizi yudumladık. Kendime geldim. Şimdi biraz sonra eve girerim, kendimden geçerim. <laughs> Ay. Desteklerinizi bekliyorum değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Yorum olarak, paylaşım olarak. Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Mutluluklar, güzellikler sizinle olsun, bizimle olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.